Affedersin.
Ye ulan be! Ye, ye istediğin kadar ha!
Bana ne vuruyorsun be? Arkadaşın değil miyim ben senin?
E, demin de sen bana vurdun.
Sen bana vuruyorsun. Seni.
Bırak ulan gırtlağımı! Hop oğlum, yanlış, yanlış hedeftesiniz buradayım oğlum.
Ulan parçalarım seni, bırak gırtlağımı.
Ay, kafaya bak be, bak kafadan ne ses! Oh! Permaşap gibi keserim. Bıyığını budarım. Ciğerini sökerim. Sünnet ederim. Sonunda da işitirim.
Anne, işedim.